Demek Kerem komiseri öldürmüşler ha. O zaman ben de bu gece yapacağımı bilirim. Vakit fark etmez. Lakin bu gece onların işi bitti. Onlara, onlar bu gece bunun gece veya fark gece veya sabah fark etmez. Öğlen de olabilir. Ama bunun bedelini ödeyecekler. Onlar beklesin bakalım. Madem öyle yaptılar, bunun bedelini ödeyecekler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsınız ki yirmi dokuzuncu bölümde e, Kerem komiseri düşmanlar, yani muhtarın adamları Kerem komiseri ok ile vurmuştu. Arkadaşlar bu bölümde fa-, e, zengin intikam alacağını söyledi. Bakalım alabilecek mi arkadaşlar? Bugün onu göreceğiz. Daha fazla spoiler vermeyeceğim arkadaşlar, söylediğim gibi her zaman. Videomuza geçmeden önce aşağıdan mutlaka videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bildirimleri açın ki bir sonraki videomdan haberdar olabilirsiniz ve ilk yorumunuzu siz yazabilirsiniz. Ben de size bir kalp koyayım. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce şu muhtarın adamlarını bir arayayım, neden öldürmüşler. Numaraları bende vardı. Durut. Alo. Alo. Neden beni aradın? Kerem komiserin intikamını mı alacaksın yoksa? Hayır. Lakin neden öldürdün onu? O sana ne yapmıştı? O bizi Arda'yı öldürecektik. O da onun elinden aldı. Sen fazla konuşma. Yoksa seni öldürürüz. Ne biçim konuşuyorsun sen? Bekle sen bekle. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Kes sesini kes. Sen rüyanda görürsün onu. Göreceğiz bakalım. Muhtarın adamları göreceğiz. Kapattım. Kapat hadi. İşine bak. Lan bana bize çok sinirlendim. Bekle sen. Demek bana bekle, e, işine bak dersin ha. Benim işim senle koçum. Gel buraya. Demek şöyle ha. Gel bakalım o zaman gel. Üstüm elmastan. Bak arayayım, son bir kez sorayım. Durut. Emin misin bak yanına gelirsem kötü olur. Gelirsen gel. Senden mi korkacağız? beş altı kişiyiz burada. Diğerleri uzak bir yerde ama çağırsam hepsi iki saniyede gelir. Emin misin? Üstüm elmas setten. Ne olursa olsun. Dıt. İyi sen bilirsin. Bekle geliyorum. İşim, işini bitireceğim senin.
Merhaba. Ne oldu zengin efendi? Bir şaşırdın. Lan sana ne oldu böyle? Sen hani hırsızdın? Yanında birkaç adam vardı. Adam da yok. Üstüne bir de lan sen sen de benim aynı kıyafetlerim ve aynı ekipmanlarım var. Bu, bu, bu nasıl oluyor ya? Bir şekilde oldu işte. Ama şimdi ne yapacaksın? Belki soygun yaptım. Belki hırsızlık yaptım. Orası seni ilgilendirmez. Şimdi öleceksin. Ee yeter be, yetti bu kadar artık. Ne olursa olsun savaşacağım. Gel buraya. Kaçma, gel buraya. Olmaz. Adamlarımı çağıracağım, seni öldürteceğim. Öyle mi? Orada oradasın. Al bakalım bunu. Olmadı, yanlış yere gitti. Al bunu. Aa, bunun bedelini ödeyeceksin. Kes sesini. Hadi kaçayım kaçayım kaçayım. Ve artık Kerem komiserin intikamını aldım. Umarım, umarım iyileşir o da ya. Şu anda hastanede, doktorda. Umarım iyileşir. Ben de gideyim adamlarını çağırmadan. Aa, o adam bunun bedelini çok ağır ödeyecek. Benden kolay kolay kurtulamayacak. Sanıyor ki ben onu öl- öldüm sandı. Ama üstümde zırh var. Buraya kadarmış zengin. Bitti onun işi, bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görmüş olduğunuz üzere e, muhtarın adamı, yani zengin muhtarın adamını öldürmeye çalıştı ve muhtarın adamının seti elmas seti olduğu için hiçbir zararı olmadı arkadaşlar. Ve bir sonraki bölümde zengini de öldüreceğini söyledi arkadaşlar. Bakalım bu olacak mı? Kerem komiser bir sonraki bölümde iyileşecek mi? Göreceğiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada söylediğim gibi her bir like zengin ve fakirin asla küsmemesi için bir olan, pardon beş olmak, her abone ise yirmi olarak. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu, da, bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber olacağım.